Şimdi katarak ameliyatı oldu. Şimdi na- nasıl net görüyorsun her şeyi?
Görüyor.
Mesela eskiden nasıl görüyordun?
Ne diye?
Eski e,
Eskiden nasıl görüyordun diyor.
Göremiyordum ki, bulanık görüyordum.
a- adı nasıl yapıyordun eskiden böyle bir gözlerine?
Nasıl bakıyordun eskiden?
Okuyamıyordum.
Şimdi nasıl bakıyorsun? <laughs> Şimdi bak anne, yazıları okuyalım bakalım.
Film çekeyim. Ne?
Şuradaki yazıları oku.
Evet, ne yazıyor? Yazıları oku bakayım, ne yazıyor bak karşıdaki yazı.
Karşıdaki yazıları oku.
Oku yazıyı.
Self servis.
Evet, alttaki.
Sigara içilmez.
Evet, bu tarafta.
Sigara içilmez.
Evet.
Sigara içilmez.
Tamam. Şuradaki.
Fatih Belediyesi.
Evet. Peki renkleri söyleyebilir misin? O Fatih Belediyesi'nin olduğu yerde renk ne?
Ne diyor?
O, o renk ne renk? Fatih Belediyesi'ndeki renk.
Yeşil.
Yeşil, tamam. Onun yanındaki bir tane renk var. Ne o?
Kırmızı.
Onun yanında bir tane.
Sarı.
Tamam. Kırmızı, sarı.
Siyah sandalyeler.
Tamam. Şimdi annem burayı oku bakayım anne.
Caps. <laughs>
Ne yazıyor?
Caps.
<laughs> Bir daha oku.
Caps.